Kardeşim. Abi öncelikle iyi yayınlar. Hoş geldin. Marvel ikinci oyunu oynar mısın? Bakarız kardeşim. Bu ne? Oğlum bu bu yapıldı zaten la. Ne oldu lan benim YouTube'uma? Ne oluyor la?
Sadece alıştım baştan acı günlere, sonra ama belki de beni iyi edecek.
En en en.
Sorma sarmışım aşkı saklı dünleke, beklediğim günleke elbette ye.
Aynısı.
Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan, bıraktım zamana, geride kalana
Dayana dayana bittim çoktan. Dedim ki var. Benim yüksek söylemek istiyorum ben baba, bu sesten istemiyorum. Dedim ki vardı. Bir de nameyi bir çakacağım işte. Öğrenmem lazım bunları.
dayana dayana çoktan.
Yeni bir özellik mi lan?
Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan, bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan. Dedim ki vardı yaramı yamamayıp doydum, tam derman diye fark ettim yol uzun bu aşkın, benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım taştım baştan yan.
Bu farklı bu arada. Bu farklı farklı. Bu farklı olmuş. Bu ne? Paşacığım. Fotoğraf ne? Ben bu fotoğrafta yaşlı çıkmışım bu arada. Sileceğim ben bu fotoğrafı. Yaşlıyım amına koyayım.
Aslında işin aslı şöyle Hakim Bey. Aslı'yı ilk gördüğüm gün başlıyor işin aslı. Aslı bir gün benim acizane kaptan şoförlüğünü yaptığım elli altı Chevrolet taksiye biniyor ve kara gümrü ediyor bana. Kara gümrük o dakika gönlümün başkenti, başımın tacı, ruhumun ilacı oluyor. Delikanlıya yakışmaz, yolculuk boyunca en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik etmiyor. Yalnız indiği yeri, yolu, sokağı, kapıyı mıh gibi aklıma çakıyor.
Oğlum diyorum bizim Şahroden'e. Bu kapıyı unutma. Bir gün ilk bu kapıda gelin arabası olacaksın. Sorup soruşturup, bulup buluşturup en nihayetinde Aslı'yı istetiyorum.
Vurgular da aynı.
Ama gel gelelim kızın üvey anası. Kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
İkinci kez istetiyorum. Bu kez üvey abi, bizde taksici esnafına kız yok diyor.
Bir dik dur amına koyayım Mert ya.
Anam seni de yorduk ama hadi son bir kez daha iste diyor. Kapı anamın yüzüne bir kez daha kapanıyor. Oğlum bu işin aslı yok diyor. Bakkalın çırağı Osman'ın eline bir mektup sıkıştırıp Aslı'ya gönderiyor. Kaçar mısın benimle diyorum.
Kaçar mısın benimle?
Mübarek cuma gecesine anlaşıyoruz. Hani yalnız gitmeyin, bizim Rıdvan'ı da çağırın diyorum. Rıdvan beline babadan kalma altı patları takıp gelmiş. Oğlum Rıdvan bu ne diyorum.
Oğlum Rıdvan bu ne?
Abi sen sür diyor. Sürüyorum. Açıl ey kara gümrük, ben geliyorum. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yanıyor, herkes benden geliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor.
Kara gümrük yanıyor. Anlamazdın, anlamazdın. Yine hayat gülsün sana, günahım boynumda. Ne?
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekte, bir tarafsa çöl, bir tarafta gökkuşağı, bir tarafsa çöl. Ayrılırdı kalmışlardınız, biz hep sınıfta kalmışlar da çok uzaktayız, sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde.
Şahane.
Çölde tadınılan zaferler hepsi kanla yazılır, ahmak olmasaydı Nisa tüm zaferler dostça tadın alırdı. Her gün doğumunda Her geceden gündüze işlenen bir suç var her bir yerde, bahçemiz var cümlelerde bol deva diye erva ederdi günde bir defa.
Sen ne dedi?
Fayda yok bu çok fena, çare yok bir bela, sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sakoba ve İçin bir pranga.
İlham perilerim.
Erham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bol elini zor. Yıllarım bir yetki verdi, etki tepki oldum oldu kendim hudutlarında bir çiçektim ordum onca tarlada oldum doldu bir şafaktım askerin duvarda yırttı bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum meğer.
İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adamı, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo ordularım gardiyanlarım.
Rap'ten bari bir can kahvem hatına saydıyor. Bir yudum kaçtım deli sarhoş.
Değil.
Bozka orduların gardiyanları iyiyim fakir rap'ten bari.
Yaşlı var bu bahçelerde unutulur zebani.
Oğlum Tuğkan abi niye R'leri söyleyemiyor amına koyayım? Akarsular bu bahçelerde.
Lerden akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bol. Olmaya çalış bir kol, İstediğimiz ekte sorun olmasın altında çol, olmasın param ve bol. Yine de gül bir kez ve bir kere gül basın olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter ve biz de sınırın ortasında kaybolur gider de sözlerimize de derimizi miras bırakırız yeter.
Devretin sebepsiz anları damarlarımda Şakaklarımda kan birikmecen şişilerik bir nokta değil.
Damarlarında gezine dur.
Şiirlerimle gömülecek adım satırlarımda geçmişin tokat izleri. Hamla ellerimde kara
Ben şu an
sağ olsun ben yine canın sağ.
Ya siktir git. Bu fotoğrafta. Bir de fotoğrafları da editleyip editleyip koyuyorlar. Unutmak öyle kolay mı sandın?
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum.
Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan bile sevmez mi?
Yatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde. Kalsın yanına boş verdim.
Bu kaç? yüz altı tamam.